Peki, dropshipping nasıl çalışıyor? Bunu bu tabloda da görelim. Ee, siz ürünü listeliyorsunuz. Müşteri e, sizi buluyor, siparişi veriyor. Ee, sizin web sitenizden siz bu ürünü tabii ki aldığınız e, tedarikçiden belirlemiş olduğunuz fiyatta üzerine kar koyarak koyuyorsunuz. Ee, daha sonra tedarikçiden bu gelen siparişi alıyorsunuz. E, tedarikçi de e, sizin adınıza, e, müşteriye sizin adınıza e, ürünü kargoluyor. Evet, dropshipping süreci iş modeli oldukça basittir. Bu iş modeli ürünleri online olarak satan ve müşteri siparişini ileten bir parakendeci ile ürünleri üreten veya depolayan bir tedarikçi arasındaki ortaklıktır. Üçüncü taraf tedarikçi daha sonra siparişleri paketleyerek doğrudan parakendecinin adına müşterilere gönderir. Neredeyse her ürün teslim edilebilir. Ancak bu iş modelinde başarılı olmak için doğru ürünleri seçmek ve doğru kitleye pazarlamak gerekir. Aşamalardan anlaşılabileceği gibi dropshipping çalışma prensibi basit görünüyor. Fakat kar garantisi olmadığından birkaç noktada dikkatli olmak gerekiyor. Dropshipping ile e-ticaret sektöründe işinizi büyütebilmek için e, dropshipping ne kadar kazandırır sorusunun yanıtından önce pazarı iyi araştırmalı, pazara dair sorulara yanıt bulmalısınız. Bu yöntemde tahmini gelir ve masrafları hesaplamalı, vergileri ödemeli, e, yurt dışından yurt dışına dropshipping K D V'den muaf olacaktır. E, güvenilir bir tedarikçi bulmalı, müşteriyi bulmak için doğru stratejiler geliştirmelisiniz. Elbette başarılı olmak için S E O üzerine verimli çalışmalar gerçekleştirmeniz, tedarikçilerle iyi ilişkiler gerçekleştirmeniz, sosyal medyada aktif olmanız, müşteri deneyimine önem vermeniz büyük önem taşımakta. Bunların hepsi e, dijital pazarlama e, yöntemi ile e, ürünlerinizi daha çok müşteriye gösterip müşteri gözünde güven oluşturup size artı sağlayacaktır.